Yani Müslüman mücahitleri tekfir edenler bir aşırılıktalar. Allah onlara hidayet etsin. Onlardan beraatimizi ilan ediyoruz bu kürsüden. Onlardan beriyiz. Mücahitler Allah'ı ibadette birleyen, tevhidle ona ibadet eden, ondan sonra Allah'ın kelimesi yüce olsun diye de Allah yolunda savaşan kimselerdir. Allah bizi onlardan kılsın. Selamun Aleyküm hocam. Günümüzde dünyanın birçok yerinde Allah için savaşan tüm mücahitleri tekfir edenlere harici diyebilir miyiz? Yani şu anda mücahit derken kendini cihada nispet edip müşrik olan da var. Kendini cihada nispet edip Müslüman olan da var. Kendini tevhide nispet edip cihadı terk eden de var. Kendini tevhide nispet edip cihada çıkıp gene Müslüman mücahitleri tekfir eden de var. Her çeşit adam var. Haricilik ismi bidat ehlinin isimlerinden bir isimdir. Bir adamın harici olabilmesi için 5 tane aslı ikrar etmesi lazım. Sadece bu hariciliğe has bir şey değildir. Mutezilelik için de esastır. İrca için de esastır. Cehmilik için de esastır. Basit örneklerle anlamanız için çok açmayacağım kafanız karışmasın diye. Mesela Ebu Hanife imanın tanımında ehli sünnete muhalefet etmiş midir? Etmiştir. Değil mi? Amel imandan değildir demiştir. Peki Ebu Hanife'ye mürciyedir o diyen, o mürciye mezhebindendir diyen, herkes ehli sünnet ulemasının cümlesinden zikrediyor onu. Yani bir adamın bir fikirde veya bir görüşte, bir mezhepte bidat fırkalardan birine mutabakat etmesi onu o isme layık kılmaz. Mesela hariciler recmi inkar etmişler. Bir adam direkt recmi inkar etti diye harici olmaz. Onlara, haricilere bir baptan mutabakat etmiştir. Recmi inkar eden kafirdir de. Ama adam recmi inkar etmekle harici adını alır mı almaz mı? Fakihler dediğim gibi şartlar getirmiş. Özellikle Milal ve Nihal kitaplarına bakıldığı zaman ki Milal ve Nihal kitaplarını yazanlar Mutezile ekolüne sahiplerdir. Mesela Şehristani gibi. Mutezile bidatına kaymışlardır yani. Ama siz gördünüz mü bunlar sapık, bidatçı, onun kitaplarını okumayın diye başka alimlerin nehyettiğini yok. Bidatından sakındırmışlar. Demişler ki o itizale kaymıştı, ona dikkat edin o konuda.
Veya işte Kadı Abdülkahhar el-Baghdadi, El-Farku Beynel Fırak kitabının yazarı, o da Mutezile'ye kaymış bazı konularda ama ona Mutezile'dir, ehli sünnetten değildir diyen bilmiyorum. Veya en basit bildiğiniz isimler İbn Hacer el-Heysemi, İbn Hacer el-Askalani, İmam Nevevi. Öyle bidat fetvaları var ki, mesela en basitinden söyleyeyim, İbn Hacer'e göre salih gördüğünüz bir Müslümanın abdest suyuyla teberrük yapabilirsiniz. Alıp vücudunuza sürüp bereket umabilirsiniz. Müslümanların icmasıyla, ehl-i sünnetin icmasıyla bu bidattır, haramdır. İbn Hacer bunun fetvasını vermiştir. Siz İbn Hacer'e bidatçı ismini, bidatçı değil de bu konuda bidatı var, eyvallah. Ama İbn Hacer için o mürciyedir, o cehmiyedir, o muteziledir diyen gördünüz mü? Yok. Dolayısıyla bir adamın bir görüşte ve bir mezhepte bidat fırkalardan bir tanesine mutabakat etmesi o bidat mezhebin ismini o adamın üstüne yapıştırmaz. O bidat mezhebin ismini o adamın üzerine yapıştırmaz. O yüzden o yani mücahit, yani Müslüman mücahitleri tekfir edenler bir aşırılıktalar. Allah onlara hidayet etsin. Onlardan beraatimizi ilan ediyoruz bu kürsüden. Onlardan beriyiz. Ama Hamas gibi demokrasi meclisine girip, Hamas gibi AK Parti'nin yaptığı gibi Allah'a Rablik taslayıp karşı kanun koyan, haram helal belirleyen, Hamas gibi şirkül ekber denen onlarca çeşit şirki ve küfrü işleyen kafirler istedikleri kadar ellerine silah alsınlar, istedikleri kadar suratlarında sakal uzatsınlar, istedikleri kadar paça kısaltsınlar, istedikleri kadar yaptıkları savaşın adını cihat koysunlar. Onlar gene kafirler, gene kafirler, mücahit lafzı içerisine girmezler. Mücahitler Allah'ı ibadette birleyen, tevhidle ona ibadet eden, ondan sonra Allah'ın kelimesi yüce olsun diye de Allah yolunda savaşan kimselerdir. Allah bizi onlardan kılsın.